Modern tıp yanlış kurgulanmış bir sistem değil, kendi amacına göre kusursuz kurgulanmış bir sistem. Modern tıpta amaç siz tansiyon hastası olarak gidip iki ay sonra iyileşip ilacı bırakmanız değil. Amaç sizin o ilaçla uzun yıllar devam edebilmeniz. Kendi misyonuna göre hedefini çok kusursuz bir şekilde işleten bir sistem. Orada amaç ne öldürelim ne güldürelim, arada insanları bu şekilde devam ettirelim. Bunu söylediğiniz zaman ben illaki bunu biraz açmak zorunda kalıyorum. Mesela bir tansiyon hastalığı düşünün. Tansiyon hastalığı demek damarın kasılması demek. Yani bunu bir hortum gibi düşünün. Hortumdan su akar ya, siz hortumun ucunu azıcık sıktığınızda o hortum tazyikle akmaya başlar. İşte bizim damarlarımız da birazcık kasıldığında o damardan kan daha gergin akmaya başlıyor. Kan daha hızlı aktığı zaman tansiyon yükseliyor. Tansiyon hastalığım var, gittim doktora, ilaç yazdı, kalsiyum kanal blokörü. Damarımdaki bir reseptöre bağlanıp damarımı gevşetsin. Kardeşim bakın, ben kendi hastalığım için yıllarca bu soruyu sordum. Aklı başında olan herkesin şu soruyu sorması gerekiyor. Size bir tansiyon tanısı kondu. Bana bu tansiyon tanısı neden kondu? Damarım neden kasıldı? Benim bunu bulmam gerekiyor. Sodyum ve kalsiyum damarı kasıyor, potasyum ve magnezyum gevşetiyor. Sodyum hayvansal gıdalarda daha fazla olan bir mineral. Potasyumla magnezyum ise bitkisel gıdalarda daha yoğun olan birisi. Ben eğer sürekli et yersem, sürekli hayvansal gıda ağırlıklı beslenip sebzeyi eksik bıraktığım zaman sodyum artar. E sodyumla damarımı kasar, bu kadar basit. Ben sürekli yaşadığım şeyi kafaya takarsam, stresimi yönetemezsem. Stres demek vücudun kasılması demek. Siz kasıldığınızda benzer şekilde damarınız da kasılıyor. O zaman benim stresi yönetmem gerekiyor. Beslenmeyi yönetmem gerekiyor.